Ya da bir şey göremedim.
Ah be, silah buldum da adam bulamadım.
Bana rush yapalım. Silah yokmuş.
Ben attım bombayı.
Help. İki nak aldım. Niye kimse konuşmuyor lan?
Geliyor sesim. Ses.
Ha. Tamam tamam. Şimdi nakları çekin, nakları gelin. Bir tanesini bitirdim de şunu bitir.
Ben nerede işaretle?
Bilmiyorum.
Evde.
Geliyorum kanka size doğru. Ortaya doğru inen hiç olmadı değil mi?
Aha.
Görmedim.
Aynen ben de görmedim.
Sen bitir. Emir bitir. Risk atma, bitir. Biz gelemeyeceğiz çünkü o tarafa.
Adam hiç kımıldamıyordu, hayata bezmiş gibiydi. Arkadaş uzak demek ki sonuncusu. Belki iki kişi daha vardır.
Yani ihtimaller arasında ama dikkat.
Abi yine 2 kile başladım bak.
Bir şey bilmiyorum.
Başlayacağım.
Eline sağlık.
Yine eksi vermezsin de.
Sana yakın yok mu şu an başka?
Yapmaya devam ki. Save de bizde.
Adam bulut neresi var?
Save de bizde.
Ha, burada kit var, alın iki tane. Uzatılmış isteyen var mı?
Yok.
Ben.
Kimsiniz? Kaç numaraydın sen? Tokmak Baba Hüseyin.
Aslında ben de SLR var çaktırma da.
Hüseyin bekle, geliyorum. Al.
Benim de.
Bekle, çıkma sen, çıkma sen.
Bir girmiş adam.
Geldim. Attım sana Hüseyin.
Dikkat et.
Al Hüseyin, bir daha attım hatta, ben M24 oynayacağım. Buraya kim girdi? Hüseyin buraya girmişler.
Hemen adamlar girmiş.
Adam olabilir. O zaman.
Oraya ben girdim. Ben kanka. Şu aşağı taraf değil mi? Oraya ben girdim.
Okey tamam.
Buraya 3 kişi atlamadım ya.
5-6 kişi vardı.
Yani bir takım diye gördüm ben ama.
Birden fazlaydı 5-6 falan.
Buraya da girmiş. Aşağı doğru uzanan oldu mu?
Yok benim o tarafa kimse atlamadı kanka.
Buraya da biri girmiş. Kanka girmişler, dön.
Oraya hep girmişler. Bizimkiler değil ya buraya giren.
Aynen bizden değildir abi.
Silah ucu attım. Oynadım. Binaya giriyorum.
Ses mi var sanki arkada?
Yok, duymadım. Oynadım. Üste çıkıyorum. Çıktım.
Bura bassa keşke.
Araba.
Benim.
Ha. Okey.
Adamlar burada.
Adam önümde. Kanka yardım. Kanka ben
Adamı göremiyorum ki adamı. Kaç kişi?
2 2. 2 kaldılar en son.
2
Kanka vuruyor beni. Beni bitiriyor.
Oğlum.
Yardım. Bak adamın ya.
Binalarına yaklaştım.
Abi smoke smoke.
Neredeler?
Vurun şunu vurun. Abi vurun ne olur.
Smokladım kanka seni.
Al 3 arkala arkala. Helalsin 3. Bu kadar be. Asist geldi.
Sağdan senin yanında biri.
Nice. İşte bu. Biraz.
Biri benim altımda, benim altımda biri.
Sağdan da biri şey.
Tamam.
Bu kapıda. Canım az.
Aa yeleğe 3 ya. Ölmüyor ibne herif.
Elinize sağlık.
Buradan Uzi ve vs 3 yeleği var, adam beni vuramıyor ya. Utan. 9 git.
Bravo.
Aracımız var beyler. Ha, tekerini almış zorunda kaldım değil mi ben? Neyse. Yakma safe. Pozitif.
Beyler 5 kill'le başladık. Büyük güzel oyun.
5 mi? Nasıl 5?
Aynen öyle.
2 mi var sizde?
Elinize sağlık.
Kimde 2?
Kaç kill ya?
Kimde 1 var? Kimde 1? Kimde bak 3 var mı?
3 2 işte.
Oğlum 3'e 2. 3'e 2 <laughs> işte.
Ha tamam. Bende 3 var.
Başka nerede loot vardı?
Tabii iki tane var gelin.
Oğlum senin bitirdiğin asist verdi ya bana. Çok iyi oldu ya.
Ben kapıyı açtım, adamda Uzi varmış. Yok oldum. Ben keskin nişancı susturucu alırım.
Fazla mı?
İşaretlediğim yere drop atmıştı.
Gidelim mi? İşaretli yere.
Gidelim.
Aynen.
Yürüme simulation'ı başlasın o zaman.
Hadi go. Aracımız var. Aracı niye almadı bunu? Aldım ben.
Tekerleri gidik ya.
Ya.
Ha.
Hı hı. Ha.
Hı hı.
Ha bir tane buldum.
O burayı hiç tutamamışlar beyler. 6x var burada.
Almışlar drop.
Ne çıkmış ki acaba?
Geldim hemen.
MK
Bir X kaska baktım da yok, geldim.
Tamam kanka. Arkada olacaktı sanki.
Aldım ben arabayı.
Al al kanka.
Saldım ya, saldım. Arabayı aldım, geliyorum.
Tamam.
ben attım.
Yandan da bir tane attılar.
Bende zikma var.
Ha ilk ben attım.
Bir tane daha drop geliyor.
Kim o?
Adam mı var?
Yok.
Lan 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 atla.
Aa drop'a gelin, drop'a gelin.
Kanka.
Aa sağ çaprazda bir tane drop var.
Aynen aynen. Ben de biliyorum.
Gördüm gördüm gördüm.
El bombası var burada. Bizim drop niye bu kadar geç attı ya?
Drop göremiyorum lan.
Bizim şeyi beklesene mi?
Drop mu bekliyor? Tamamdır kanka. Burada drop bekliyor.
Bakılmış mı bu drop'a?
Evet MK aldılar.
Okey, kaskını alırım. Yine de.
Bir adamlar almış.
Kanka iki kask. Bende yok ha.
Gelin burada drop attı, buraya drop attı.
Ha anladım bak.
Tamam.
Sen teksin yani git. Bilmiyorum.
Sana atıyorlar. Sana mı atıyorlar? Aynen sana.
Oo. Sen bayağı gitmişsin ha.
Drop burada da.
Sağ çaprazdan da bir tane şey atıyor. M24 susturucu.
Size drop mu diyorsunuz? Buraya bir tane attı. Aa çatıya düşmüş drop markımda. Aa, ben de şans olsa zaten.
Smoke atayım mı Hüseyin?
Olur.
Bunlar darlasanız köpek gibi sıkıyorlar ya.
3 var, 4 var. Smoke var.
Ama onlardan korkmuyoruz.
Al, duruma göre ben tırtıklayacağım.
Helal.
Yok, alma.
Silah alacaksın mı?
Bu ne ama? Abi drop çatıda ya.
Sonuncu attı.
Burada 6x var bak şeyde. Kulübede.
Benim burada adamlar var. <laughs> Çok güzel, ben öldüm.
Kanka sana rushlıyorlar herhalde bunlar. Yakından sana yakın ses geliyor.
Hadi gidelim o zaman.
Aynen. Bana gelebilirsiniz.
Ben zaten şey yaptım. İlerledim ona doğru.
Tamam, ben aracı aldım. Aracı alıyorum.
Tamam, araba
Benim üstümde de drop var ha.
Hı.
Daha yeni. Ama alamıyorum. Bilmiyorum. Çok güzel yani oyun. Bir darlayan bir takım vardı.
Geçtiğin yolda var mı hiç?
Yok kimse yok kanka. Yol temiz.
İşte.
Benim önüm yani. Şu sağ üst dolu sanki. Onlar da zaten Emir'e şey yaptılar.
Sağ üst ve şehrin içi dolu.
Aynen
Hadi bana gelin.
Sol.
Emir'e gittiler onlar da zaten.
Herkes bana oynadı baksana. Şu kampa markım dolu zaten.
Aa dolu dolu.
Sağımız
Gidelim yanına.
Dolu burası dolu. Bak bu compound'un içindeler.
MK'lı o kamp aynen.
Benim burada bir adam takım var. Onları rahat sıkamıyorum.
Burada komp var, gelin alın.
Hmm. Susturucumu ya da bırakmayayım kanka ya.
Susturucu varsa alırım ya. Şey, keskin nişancı.
Emir'in yanına gidelim ben şimdi düşerim şöyle.
Hadi go.
Ya.
Ben de şu arabayı alıyorum. Dacia'yı alıyorum.
İyiyim iyiyim.
Bir cross atarsanız şu kampanda hoş olur.
İsterseniz gelin bunları vuralım. Bu takım vuralım önümdeki. Beni salmıyor.
Olur olur.
O patlak o patlak patlak. Çık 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 patlak o.
Bence buna şey yapalım. Buradakileri rushlayalım kanka. Bunlar çünkü aynen senin yani senin ön tarafındaki şey.
Yeşile mi? Tamam, önce şurayı alayım ben.
Bu compound'a. Bak arabaları da tepede.
Oğlum ne biçim sıkıyor lan bu eleman. Aha, M24'lü de bunların arkadaşıymış.
Sıkıştım lan ben burada.
Bunlar bütün arabaları almışlar ha. Tekerlerini.
Aa, ben aldım. Headshot yedi ya ipne.
Bak gitti.
Susturucu önümüzde bizim. Sahilde.
Ben vurdum ben.
Sen misin o? Şeyde adam var çatıda senin üstünde. İşaretledim. İşaretleyemedim.
Nerede? O.
Bak şurada.
Ha, önümdeki ev.
O çatıda. Haberin olsun.
Şurada bir miyim ben onu?
Hayır bu.
Buna sıkıyorlar herhalde.
Ne kalırsam oynayacak mıyız bu eve?
Kanka
Ama herkes sniper'cı, anasını sattım bu oyunu. Ben de sniper'e geçiyorum lan.
Çatımdakine bir tane vurdum.
Şimdi nereye oynamam gerekiyor?
bir tanesi şeyli.
Chili Sweet.
Aynen aynen. Onunla beraber şey yapıyor, hareket ediyor.
Okay.
Kamuflajla.
Ben bir tek açıldım tarlaya, taş cover'ım var.
Çatı bana göstermiyor ya.
Bana da göstermiyor şu an.
Kanka hemen senin... Aa vurdular seni çatındakini.
Çatı.
Hatta bastılar iki kişi. Bir team oraya geldi, bir squad.
Gördüm ipneyi. Bir daha piklerse headshot ve öldü.
Hiç ses yapmıyor. Bunlar bizi bilmesin.
Aynen öyle.
Öyle değil de böyle sıkılıyor kankam.
Bravo.
Çektim kili.
Ve adam geliyor mu?
Ne?
Nereden kanka? Ha, alan mı geliyor?
Alan alan.
Ha, alan geliyor. Okey.
Bizim burası şey kanka, gel safe.
Ay orası işte yani.
Ben iyiyim de beni de alıyor hala ya.
Tamam, siz orada durun, ben arabayla şeyin yanına gidiyorum. 2-2 oynayalım.
Biz buraya bakıyor adamlar. Adam sana bakıyor ha pencereden, 4 numaralı marktaki adamlar.
Tamam kanka, sana oynadım.
Kanka bir yerden deniyorum ama. Yedi galiba hadi.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Arabayı hiç bulaştırma, gel böyle geçeriz biz. Yo yo Hüseyin, senin için demiyorum kanka.
Vay bindim artık.
Ha, nakım nakım.
Buradan diyorum.
Araba var Seyit. Ama smoke lazım birine.
Bana da atıyorlar, bana da atıyorlar. Bunlar beni düşürebilir.
Dörtten de biri var kanka. Gel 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 gel.
Ha, smoke var mı?
Var kanka, bir dakika.
Tamam, smoke yolu yap. Bende 3 smoke daha var.
Kaç kanka, koş koş.
Aa bir tane smoke varmış lan.
Tamam, gel bana sen. Benim 3 smoke'um var, gelebilirsen.
Gel sen bana üç.
Attım smoke'ları.
Kanka gel kill çekeceğiz.
Smoke'u at kanka.
Ses seda yok kanka. Bir dakika.
Kit basacağım direkt.
Tamam.
Nice nice nice. Asist aldım. Bitti galiba burası ya.
Bitmez bitmez. Yani,
Alan geldi. Kim attı flash'ı?
Ben attım ben yanlışlıkla kanka.
Ne yapacağız?
Bunlar oynamışlar kanka.
Tamam. Ben arabaya bindim.
Bitti mi galiba 3? Emin bitti mi sence?
Dikkat dağıtacağım. Antibiyotik koş sen.
Gel smoke atıp alırız.
Tamam kanka.
Koş kanka gel. Gel kanka.
Beyler neresi boş?
Burası gelsene lootlayalım biz.
Ne?
Adam bitti ya burası. Hayır hayır boş.
olabilir yani. Şey, bomba patlayabilir.
Gel let's go.
Sağ olasın antibiyotik.
Sıkıntı yok kanka.
Alan dışı sen haberin olsun.
Nerede?
Varmış arka.
Adam var.
Arka. Gitmemiş orada.
Badili.
Burada üstümde.
Nerede? Bana tam işaretleyin, öyle bir yerdeyim ki.
Markımda.
Görmüyorum ki.
Markında.
Markım kanka.
Hı. Tamam.
Hafif gaz yemiş olabilir arkadaşımız. Ama bizim zaten savaşmaz mantık. Tek galiba. Tek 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 sezon alıyoruz ya tek tek. Oyun da öyle bir yerde ki anasını. Burası doluysa ben oyunu bırakayım yani.
Arkadaşları geçerse göreceğim. Ben çatıdayım.
Nerede bu ya?
Ya böyle gidiyorum. Burada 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 önümde önümde gelsene.
Biliyorum.
Kör oldu beni ya. Beni kör etti ya. Öldü. Uuu iyi oyuncu ha.
Bile.
Nice flash kardeşim benim. Let's go. 5. killimizi de aldık. 17 kişi yaşıyor. 2 asist de var. O 44 aldım ben. Al boost at. Winlerim bu oyunu ya o zaman.
Hı. Benim yeleği aldı adam ya.
Bu şeyleri cover olarak kullanabiliriz. Rüzgar kullanabiliriz. 6 smoke var.
Aa, ben de
4 molotofum var. Gel bir önce şeyi kontrol edelim sen de.
tek bakın bir smoke, 3 molly, 3 grenade var, haberiniz olsun, kullanalım.
Oo onunla. Markım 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 kanka. Çıkmaya çalışıyor yukarı. Çıkamadı. Şey beni çıksın çatısı çıkmaya çalışıyor. İkinci kat az.
Çok adam var orada ya.
Aynen bayağı var.
Çatıda çatıda. Bir taneydi.
Bak.
Nak. Ay.
Anakı. Aynen orada.
Aynı anda vurduk. Bitireceğim, bitireceğim. Aa, çatı şeye değdi.
Aşağı düştü herhalde.
Çatı var. Çatı var aynen.
Arkadaşı alamayacak onu. Rahatsız ediyorum. Bir tane vurdum.
Badile. Badile. Ben vurdum.
Oy. Smoke lazım olabilir.
Bakıyorum da adama.
Çekiyorum çekiyorum.
Bir çekebilsek efsane olur bu arada.
Ha, arabanın orada kaldırıyor arkadaşını. Tam şurada.
Üstümüz var ya.
Harbi mi? Ben çok açılmışım o zaman.
Bu evler hep alacağız.
Sağımda ses var. Sis sesi mi?
Highlight'ım var ya. Ha, şurası var. Şurası da. Yakın fight.
Nereden sıkıyor sana?
Çatıdan sıkıyor.
Çatı.
Ben geri döndüm.
İki kişi değil mi bu kampa?
Kaska bakacağım kulübeden.
Kampan çıkacak ha.
Var var kas var.
Oy.
Tamam güzel bir çatı
Onlar alan dışı kaldı. Gelecekler.
Ha, isteyen var mı?
Yok.
Hadi.
Adam evin solunda, evin solunda adam.
Sen başka mı çıkacak? Kaldım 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 kaldım.
Zırh tamamen gitti benim.
Kanka siz piklemeyin ya, ben pikliyorum ya sizin yerinize de. Ben sizin yerinize de pikliyorum sanıyordum ya.
Oğlum pik atsanız da. Böyle pik atın vurursunuz lan. Cidden bak.
Size bir şey diyeyim mi?
Hadi.
Bir bakınsana bana bir şey, alo.
Yakın yakın.
Bakın bizim şura gelecek, line'ım gelecek, salalım o evi artık.
Heh.
Çok boş bir fight çünkü.
Bunu vururuz. Yok. Bunlar rushlıyor baksanıza.
Üstümüze geliyor onlar. İşaretimde.
Lan lan lan, arka gelmiş arka.
Gelmiş.
Smoke aç. Smoke aç.
Nerede o?
Helal. Düştü o düştü.
Nerede? Sayı sayı.
Tek işte. Düşecek o. Birazdan. Açılmış o. Biri daha onunla olabilir.
Aşağısı var aşağısı bunlar iki diyor zaten. MK'lı. Son iki o. MK'lı vurun. Bitti.
Headshot yedi. Headshot yedi.
Niyetimiz var mı ya?
Buna açılıyorum ben bir. Tamam buradan ak bu da.
Nak mı ha?
Ha, bir tane daha varmış.
Eline sağlık.
Hı hı.
Yok şey vardı.
Helal. 7 kill. Molotov öldü. Ulan Molotov öldü. Huhu. Neler yapıyorum ben ya bugün.
Ha Molotova mı öldü?
Aynen. Aşağı MK'sını alabilirsiniz. MK'sını alabilirsiniz. Let's go. Son.
Smoke çek ya.
Beyler son 3 5 kişi var işte.
Daha 4.
Pardon 4. Matematiğime soktum. Molotov öldü adam lan full can ha. Güzeldi.
Arkamız var mı şimdi? Arkamız var değil mi sadece?
Yok herkes önümüz, herkes önümüz. Yani bir taraf.
Oraya öyleyse açıldım.
Ben eve gidebilirim ya tekrar. Ev boştu değil mi?
Yalnız sanki arkamızda bir adam var ya sanki.
Aynen o deminki işte
İnşallah rakipler squad'tır ya. Siz onu boş verin de.
Volnova Volnova'daki şey.
Şimdi yelek yok.
Tek bir tane adam vardı. Onlar ya yüksekten gelecek ya da arkamızda.
Bu arabayı vurdum ya ben. Peki.
Vurdun mu kanka? En son bir tane vardı.
Aynen. Aynen.
O zaman tamam, kimse kalmamıştır.
Kanka böyle çekleyin ya. Full check atın. Halledeceğiz ya. Relax siz. 3 saniye orada kalabilirsiniz ama kafana göre.
Şu duvarın dibinde biri var gibi de. Dur bakalım. Anlarız.
Bence hepsi markım tarafında kanka. Seklendiler orada. Orası boş.
Aa
Ben attım ben.
sen mi?
Aha, şu şey. Aha. Sonun olduğu açı.
Evet atıyor.
Arka var.
Senin markındalar kanka.
Oha, arkasında MK nasıl satayım.
Gördüm burada adam.
Ben biliyorum değil mi bu oyunu? Markım markım.
Adam bakın tam şurada beyler.
Hüseyin kanka sen onlara oradan darlarsın.
Ben şu an sızdım şimdi ya.
Naklayacağım şimdi o size sıkan arkadaşı birazdan.
Öyle. Aa.
Abi headshot attım. Ölmedi.
Beyler burada çok yılan var.
Pasif kalalım, pasif kalalım, pasif kalalım.
Beni salın, beni salın. Ben öldüm. Bakın tam şurada adam.
Tamam ben de burada yılanlıyorum kanka, sıkıntı yok.
Hepsi yılan. Aynen siz de yılanlayın.
Sen de yılanla, sen de yılanla. Ben infocuyum.
Adam mecbur sana gelecek antibiyotik.
Ha dibimde.
Hepsi yılanlıyor ya. Yani yılanlamıyorlar da işte. Yine burada. Helal
Eline
Tamam bunu
bir.
sağlık.
Helal bir. Niye göremiyorum ya? Nerede lan bu?
Bakın diğer adam şurada. İşaretliyorum adamı.
Bak var. Yani.
Line'ımda.
Oynadım ben. Gelin bitirelim burada. Gel kanka. Sen tek bırakıyorsun. Ay.
Kime gitti herhalde.
Şey beyaz cili suite'i var ha bir tanesinin. Mekalın.
bence bir tanesi daha benim yanımda yılanlıyor.
O.
O taşta Hüseyin. Öndeki taşta.
Aynen. Canı çok az ya. 3-7. Önümde bir tanesi. Bak o. Son sonuncusu burada. Önümde.
Bitirdi.
Nerede?
3 numara gel bana.
Emir'in önünde.
3 numara gel bana. 3 numara bana gel.
Ay.
Nerede lan bu?
Kanka gelirsin gel. Gel bana gel.
Sen al al Hüseyin şeyi, Emir'i al kanka.
Hüseyin beni alırsın. Hüseyin satma maçı.
Tam sağ.
Satıyor maçı. Gel. Kanka gel.
Tam sakin.
MK'lı adam.
Neyse ya.
Sessiz. Sol.
Neyse, güzel oyun, güzel oyun.
İşte bu be.
Elinize sağlık.
Evet.
8 kill ranked.
Bravo.